Breach Vent'te.
Ona neyi de atarım?
Vent'i vuralım, B'ye gidelim.
Smoke atabiliyor mu?
Bakıyorum Heaven'a Emre.
Okey tamam. Şuna, şuna atma atma gerek yok. Şuna neyi de atıyorum? Vent'e çıkalım direkt.
B'ye geçeceğiz.
Tamam.
Evet, go.
B'ye baksana oradan, B'ye baksana.
Bakıyorum.
Vent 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 vent.
Çıkıyor Vent size.
Öldü ben.
Nice.
Heal vereceğim.
China bende hala.
B bir, B bir race.
Flash'ım var.
Neydi var? A'ya dönsene.
Arka geliyor, arka geliyor. A
yirmi
A da A da.
açıldı, A açıldı, A açıldı.
yirmi yirmi yirmi.
Attım flash.
A açıldı diyor.
Rampada çocuk.
Rampa olacak, rampa da olacak.
Rampa sağ.
Nice.
Öldü.
Oynuyorum side'a.
Nice bu.
Devam.
Bombayı kurmamız lazım.
Smokladım. Açık kur,
on beş.
Açık.
Sage de burada.
açık kur, açık kur, açık kur.
Elbow.
Elbow.
Öldü.
Elbow.
Nice.
Heaven.
Arka.
Öldü.
Nice oğlum helal.
Heaven'a bakıyorum.
Açık kuruyorum. Heaven.
Heaven'da. Bekle kapan full.
Bırak atlasın ya.
Sana geçirmem belki şu an.
Rampaya koştu. Rampaya koştu.
Evet ramp bana geldi.
Rampadan koşuyor.
Nice.
Nice oğlum.
Nice oğlum helal.
Çok güzel beyler. Çok güzel lan.
Nice. Güzel round. Helal oğlum.
Oy.
Rezal.
Bekle ulti açacağım al.
Aldım aldım. Yakın city.
Kalın ya bir kapalı. Adamlar bir şey yapsın.
Ben de kaldım.
Bakalım ne yapacak.
iki
iki iki iki.
iki iki.
iki city.
Helal toprak.
O da orada.
Aferin oğlum sana.
Nice tam toprak. Bravo.
Çok iyisin lan Toprak.
Eyvallah.
B main'e tekim ha bu arada, bomba bende.
Tekrar vent'e döndürebiliriz bu arada ona göre.
Bekle ne yok.
Fight'ta çocuk.
İbo sen de bir şey yapabilirsin.
Ben yakalarsam. Siz biraz daha pressure verin.
Oynamamız lazım.
Ben yakalarsam döneceğiniz.
Wall'layacağım.
Ulti attı.
Dönüyorum Vent'ten.
Gel.
Vent'ten oynayalım.
Elbow biri.
Wall'u kırdı.
Gel vent'e gel.
C T geliyor. A'ya döndüler. Yo.
Koşuyorum side'a.
İbo
Site boş mu İbo?
Açık kuracağım.
heal atacağım.
Elbow var. Elbow var.
Atladı.
Gir smoke, gir smoke.
Elbow'da. Öldü.
Nice oğlum sana.
Nice oğlum.
Açık kurdum.
Geldi yakın.
Bekle.
Koşuyorum.
Bu da Heaven'daydı.
Nice son.
Aa.
Nice.
Kaç gördü? iki mi?
Utility atacağız. Bizi de görecek. Fark etmez kaç gördüğü. Buraya oynadığımızı anlayacaklar. Şu A rampaya çıkıp
İlerliyorum.
Bakıyorum rampaya.
Heaven'la fight atabiliriz. Bak pick alalım şuraya.
Tamam.
Bakıyorum. Siz alın.
Var.
Sanladım orayı. Sanladım.
Öldü.
Var orada bir tane daha var, bir tane daha var.
Öldü.
Öldü.
Stun yedim.
Ters yedim.
Kontak devam. Kontak devam.
Şu orbu bana alalım ya şuradaki.
Kanki B'ye giriyorum.
Gelsenize.
Yok Elbow'dan falan sarstı herhalde lan.
Adamlar Vent'ten döndü.
Dönsenize B'ye gidelim. Dönsenize gel
Evet evet B
Şu
gel gel.
gel.
orbu alalım, bana öyle gidelim.
B Heaven var.
B Heaven.
Her yerde olabilirler.
Bekle. Tamam ben alacağım B Heaven'ı.
Heaven altı.
Side'da seksen vurdum. Side'da seksen. O da biliyor, o da yakındır.
Öldü. Last arka.
Mid'den stun attı.
Arkanız falan olur.
Heaven'da.
Mid mid. Heaven
Heaven'da.
Kapalı kırıyorum.
kırk vurdu.
kanka.
Rez aldım.
Bekle, full flash'ım.
Körüm.
Koruyun.
Flash attım. Flash attım.
Nice.
Nice oğlum.
B M'ni değerlemeye çalışıyorum ben Volkan.
Okey.
Tamam.
En arkaya geçtim.
Var bir tane daha Volkan.
Heaven bire.
City şeydi. E, Cypher. City'ye bakıyorum.
Bir city.
City çıkana bakıyorum.
İki C T.
Çıktı.
Çıktı. Bu- Bir tane daha.
Nice.
Nice.
Helal oğlum helal.
Attım.
üç.
Nice.
Çıktım.
Salabilirsin.
Salabilirsin.
iki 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 orta. Raze bridge. Saldım.
Koşarak B'ye dön Bridge.
Geliyorum. Nice.
Nice oğlum.
Çeksene.
Çektim.
Main. Sage main. iki main. iki main.
B main öldü.
Main öldü bir.
Bekle ulti atıyorum.
Bir tane daha.
Bir tane daha main.
Astra. Astra main. Bir iş kayıp.
Astra main.
Arka Heaven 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 Heaven.
Heaven.
Öldü.
Nice.
Main.
Main.
Bomba kapalı.
Main. seksen vurdum Emre. Silah değişti. Mermisi çok yok.
Nice.
Nice.
Nice lan, helal sana.
Helal lan.
Anladım main'e.
Bir tane daha öldü.
Main, Sage.
Gel çıkalım, gel çıkalım, gel.
Üç üç. Bekle bekle bekle
Hazır.
Çıkın çıkın çıkın.
bekle.
Flash atıyorum.
Bir, iki.
İki. At flash.
At.
Atma. Atıyorum. Attım.
Öldü.
Side,
Side'da gel.
Gel.
side.
Elbow yap.
Sağda gel, sağda gel, sağda gel.
Pikledim buradan.
Okey.
Flash atıyorum side'a.
At.
Attım. Çıkın. Elbow bakıyorum.
Öldü.
Nice. Bunu bilmiyoruz. Lurk.
C T dikkat et, Heaven'da alacağım. Bekle.
Kapsı, kapansana da ben size info alacağım.
Okey.
C T'ye bak, C T'ye bak.
bir versus bir almayın.
E, main main main. Spectre'si var.
Kontanda.
Pikliyor pikliyor.
Kontağa çıkacağım.
Kontanda.
Deagle'la pikliyor. Helal.
Nice.
Nice oğlum. Nice oğlum. Toprak.
Nice helal.
Helal oğlum sana.
Aldın oğlum.
Nasıl var İbo?
Klasiği var yüksek ihtimal. Helal lan sana.
Helal lan sana.
Ay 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 man.
Oğlum sözü
Pistol God.
Pistol God.
harbi harbi babanıza bırakıyorum sözü ya.
Sana pistol yasaklansın.
Pistol God.
C T bastım ultiyi bastım.
City yolladım.
Bekle skill kullandı. Patlattı bunu.
Sight'ta.
Öldü.
Site var.
Yeşil.
İki site, iki iki iki.
Side low, side low yetmiş iki.
Bir site bir kantin.
Öldü.
Kantindeydi. Nice oğlum.
Son adam.
Ulti bu.
Evet.
City atmadım.
Alacağım şeyi.
Arkanız gelemez hala.
Kantin bakıyorum. Köşeye kurabilirsin ya.
Kapalı kuracağım. Tower'a gitsene.
Tower'a geçtim. City'de.
C T'de.
City'de.
Şeye atlayacağım.
Balı kuruyor.
E, arcade'e atladım. Kontağıma çıkabilirsin.
Ben öldüm.
Ölmedin, ölmedin. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ölmemişim.
Bak nice son.
Lan İbo.
<laughs> İbo Zey.
<laughs>
<laughs>
bir v birsin toprak.
Sight'ta.
Oynayabilirsin Teko. Side'daki tek şu an.
Öbürü de yeni geldi. Nice.
Nice.
Son adam.
Sakin sakin.
A W P bu. Pick vermeyin.
Lowlo.
Yanına geliyorum.
Çözmez. Bak çözmez. Güven.
Sakin sakin.
Stun iki saniye.
Tamam.
Nice oğlum.
Nice oğlum.
Nice oğlum.
Main öldü.
City yürür.
C T olabilir evet. C T su C T smoke atacağım.
O da öldü.
At.
Bu her yerde olur.
Tower'a bakıyorum.
Bak tavara.
Gelsene zıplaya zıplaya gidiyorum.
Bu tav.
Gel gel.
G T.
Nice.
Nice.
Nice oğlum.
Diş.
Yukarıda.
Site.
Kumaştı.
Site. Site'de site'de.
Arka kum geldi.
Site site site.
Kum vardı.
Kıracağım.
Oturabilirsiniz, bomba kapalı. Main'e gözüküyor sadece.
Otur otur.
Önüne dursana tam.
Helal lan.
Helal lan sana.
Helal.
Çözdün mü lan?
Çözdüm.
Aldın da.
Çözdün çözdün. Bulldog'umu al git sağda. Şu kumda.
Nice lan bu.
Under'dan yürüyorum.
O da orada.
O da orada
A P.
A W P.
olması lazım.
otuz can İbo.
Kontağıma çıkabilirsin.
Tamam.
Body. Zırh.
Vuracağım vuracağım arkasındayım.
Yatabilirsin bu ölme.
Anladı bana.
Ölme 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 ölme.
Senin ağzını s**.
Nice.
Helal.
Çok belli oğlum öleceğin oradan.
Helal.
Atladım ben. Oynuyorum buradan.
Sizle oynayacağım. Site öldü bir.
Nice.
Nice oğlum, son adam.
Site last.
Nice.
Nice oğlum, nice oğlum.
Helal lan size.
Böyle böyle böyle.
Fake olur.
Fake fake.
Fake B geliyor, B geliyor. Ulti at.
Ulti bastım. Ulti bastım. Chamber side'da.
Bomba bende.
Tamam ölme.
yüz kırk bir içe vurdum.
Site.
Arcade'de.
Bir arcade bir side, bir arcade bir side.
Solda sıkıştı.
Site pikliyor.
Bakıyorum ona. Bakıyorum ölme.
Öldü.
Tower'a bakıyorum.
Arcade'de tavara tavara cross koy.
bir H P.
Nice.
Nice.
Helal oğlum. üçte pikleyelim. bir, iki, üç.
Pikledim.
Öldüm ben.
City. Biri City.
Kantin biri bekle.
yüz yirmi vurdum bir işe.
Kantin City.
yüz yirmi. Nice.
Nice.
Bravo.
Sana oğlum. Go
Öldü main. Sol yakına
Gel.
düzgün pozisyon al.
bakıyorum. Sen daha.
Ölmüş lan.
Nice.
Bakıyorum yine. Nice.
Nice oğlum.
Nice.
Ulti atıyorum ya.
Vent öldü.
Raptors var.
Raptor'ı çektim.
Anladım onu.
Raptors var.
Bir tane daha. Bir tane daha.
City.
Öldü. Kaldım burada.
C T Cypher, diğeri de C T geliyordu.
Açık kurdum.
Yakın sağ yok.
Nice.
Nice oğlum.
Nice nice.
Nice oğlum.
Heaven'a atsana ulti bence.
Gel kon.
Heaven'la hit pillar'a doğru.
At at. Heaven at. Heaven at.
Heaven'a attım.
Görüm.
Körüm, full körüm.
Side'ı da stunladım.
Çıkamıyorum ben.
Stun geldi bana. Nice. Backside'ı patlattım.
Atladım.
Biri
Under çıktı.
City öldü.
side'da bir yerde, dikkat. Nice.
Heaven öldü.
Tight olur.
Orb aldım.
Site öldü.
Nice oğlum. Nice oğlum.
Nice oğlum.
Nice one.
Nice oğlum.
Bu kadar, bu kadar. Let's go.
Bravo.
iki C T. Heaven alın. Heaven'a cross koyun.
iki C T. Patlatma attım C T'ye.
Tamam sağ sağ sağ. Heaven'a smoke atıyorum.
Heaven'a bakıyorum.
Heaven'a smoke atıyorum.
C T hala biri. C T çıkana bakıyorum. Nice.
Heaven'a bakıyorum.
Sage Heaven.
Sanım iki saniye. C T'ye kullanacağım.
Exit bekliyor Heaven'da Sage.
Heaven'a kullandım.
Bu cage atmıştı Heaven'da.
Nice.
Nice one.
Nice oğlum. Nice oğlum.
X'e bak.
Koşalım buraya, koşalım buraya.
Slow attı.
Buraya slow attı. Ulti açacağım, ulti açacağım. Ulti açacağım, belki döndürebiliriz yine.
Volkan ultinin de var senin de. Side ultine girebilirsin.
Evet evet gireceğim. Gireceğim gireceğim.
Side slow attı.
Flash attım Heaven altına doğru.
Rafter, Rafter.
Rafter.
Flash'ım yok başka.
Knee box, knee box, knee box.
İki. Atladım. İyi box.
Rafter vardı.
Öldü.
Rez aldım.
Rafter ulti arkası olur.
Burada olur.
Korusanıza beni.
Kur. Orada orada burada burada burada.
Direkt basacağım. Koruyun. Koruyun, koruyun, koruyun.
Öldü.
C T geliyor bridge.
Heal var mı toprak?
Yılı var var.
C T çıktı.
C T çıktı öldü. Nice.
Nice.
Son adam. C T ulti attı. C T çıkıyor. C T çıkıyor.
C T'yi patlattım.
Ne, neye ulti
Çıktı çıktı C T çıktı.
Öldü.
atıyorum oğlum sen?
Nice.
Nice oğlum ya.
Daha bakacağım. Boş. İlerliyorum full kontak. Gelsene.
Nokladı.
Burada olur.
A yakına girdim.
Kamera yok, bir şey yok.
Rafters'a bakıyorum. Rafters bende.
İlerleyebilir misiniz üç kişi? Ben bakıyorum sana da.
C T'de bir, bridge de A'ya geldi bak. Bridge de A'ya stun attı.
Aldım, ilerliyorum.
Nice.
Nice.
Walladım City'yi.
Atladım aşağı.
Flash atıyorum.
Default'ta oynuyorlar hep.
Rafters'a flash attım.
Körüm.
Late geleceğim ben. Düzgün pozisyon alın.
Nice.
Nice. Açık kuracağım.
Heal var mı?
Var. City.
Patlattı beni, kuramıyorum. C T çıkar.
Tamam oynarlarken şey yapacağım.
Bir işe dikkat. Flash'ı var.
Ulti açacağım.
City yakın.
<laughs> Heaven Raze beni bekliyor.
Bomba açık.
yüz beş vurdum Raze'e.
Tamam. Main'e çıkabilirsiniz.
Raze ultileri var, çok sıkışmayın.
Ben main'e gittim.
City, City Sumon açsana.
Çektim, smoke çektim.
Patlattım Ivan'a.
Better Raze win. Cypher Cage'ini açtı.
K C açtı adam. Smoke düştü.
Smoke geldi.
Sanladım.
Çektim.
Heaven'a Heaven'a jump attı. Heaven'a jump attı.
Fake olabilir.
Öldü Heaven.
Rampa smoke attım.
Bakıyorum çıkana. Öldü bir.
Ha bomba bomba bomba.
Çıkamaz. Patlattım.
Bomba.
İbo kamerana baksana
Çıkamaz.
iki
Rahat olun.
İki.
safe'sin sen.
iki iki iki.
iki. yüz kırk, yüz on can. on can.
Sağa bakıyorum. Nice. Wall'a bakıyorum. Heaven'a baksana.
A yürüdüm.
Tamam bakıyorum.
Raze hala burada. Neydi atacak bana?
Amin boş.
Amen bomboş.
Saldım Evan'ı.
Yürüyor be Heaven.
Yemedim yemedim. Boşa gitti hepsi.
Oynuyor be oynuyor İbo.
Tamam.
Side side.
Side'e geçti.
Pillar arkası.
Side'da.
Üstünde.
Heaven'da.
otuz beş.
Atladı aşağı, şuraya kuruyor kanka. Tam şuraya kuruyor.
Nice.
Nice.
Nice son size.
Clutch aldım oğlum, sevinin lan.
Helal lan sana.
Helal.
Helal lan sana.
Alıştık oğlum.
Allah razı olsun. <laughs>
A main'e smoke açabilirsin.
Atla ultiyi.
Döndüm ben.
Döndüm direkt.
Geceleri attım.
Nice, koştuk geliyoruz.
Çıkar çıkar çıkar.
Ultiledim. üç dört.
Stunladım pillar arkası. Pillar arkasını stunladım.
Sağda bir yerde bu.
Nice.
Oy!
Nice.
Nice oğlum.
Ulti.
Nerede?
C T gelecek yüksek ihtimal. A Heaven'daydı, C T yürür.
Tamam.
G G.
Helal lan
Nice.
Nice.
sana.
Beraber.
Pikliyor.
Helal oğlum.
Nice.
Öldü.
dört versus iki.
Birim var. Smoke'ları yok.
C T
Açık kurdum.
Flash'im var bir tane bekçi.
galiba bir.
Main kaldım.
Drone çıkaracağım. Ona koştu.
elli can
otuz
Bu adam yanında
İbo.
vurdum.
Nice son.
Nice.
Sözü babanıza bırakıyorum oğlum.
Pistol atmayayım ben. <laughs>
<laughs>
Vursana onu. Nice.
Öldü.
Flash attım.
Bir merdiven bir double. Durman lazım.
Ulti atıyorum ben buraya.
At at. Sarı da.
Bir sarı bir double. Bir sarı bir double.
Bir sarı bir double.
Tamam tamam.
Sarı las.
Nice sarı double. Nice bekle. Nice.
Bekçi sen ne yapıyorsun lan?
Eyvallah.
Nice oğlum sana.
Ulti bastı. K O.
Hiçbir şey kullanamıyorum.
Drone.
Drone geldi. Jett side uçtu.
Mid'e yürüdüm.
Jett side uçtu. Hepsi main'de.
Lurker'lar öldü.
Hepsi main'de. Hepsi burada.
Mid pushladım. Mid yürüyorum.
Ulti açtı çocuk.
Çok attım sayda.
Koştum geliyorum.
Öldü, ulti öldü.
Öldü öldü, Sova da öldü.
Side'de de bu.
Arka geliyorum.
Hile, vallahi hile.
Side'da mı?
Side'da side'da default'ta.
Evet side'de de.
Default'ta. Şurada, pingimde.
Zehir atıyorum sağdan.
Nice.
Nasıl oğlum?
Helal lan size. Retake balon var.
Biri öldü.
Helal İbo.
Retake balon var.
Mid yürüyorum.
İbo kurarken kamerasını ulti atacağım.
Tamam.
Viper mid'de saldım.
Ölmesene onu.
Sana saldım.
Ha şurada şurada Viper şurada.
Drone'luyor.
Benim Jett A girdi.
Öldü o.
Tek.
Fake'miş.
Tek gibi.
Açılmaya devam ediyorum buradan.
Kuruyor.
Kuruyor kuruyor.
Öldü. Saldım.
Biri side'de, biri sarıda.
Nice.
Ok attım.
Side'de.
Side side side.
Backside last.
Side'de son.
Side'da side solu side solu.
Pikledim direkt.
Side'da.
Pikleyecek size.
Sağdan pikleyeceğim.
Durmuyor.
Nice solu.
Nice lan.
Helal toprak.
Nice oğlum.
Nice bıçak lan Volkan.
Midok. Gözükmedim oka. Pushlamaya
Pulse var.
Kırdı.
devam ediyorum. İyi pushladım. Öldü bu. Bir tane
İbo
Öldü bu da.
daha.
sal.
Öldü iki.
Double dönüyor.
Aldım.
Ulti bastım. Önümde.
Beraber beraber. Helal bomba.
Öldü.
Diğeri main de.
Biz de yürüyek.
Elbow'da mı?
Evet.
Nice.
Nice helal.
Nice.
G G.